Herkes hayatın zor bir sınav olduğunu bilir. Bunu bilmeyen de sanırım yoktur diye düşünüyorum. Ve biz insanlar hayatta birbirimizi kopyalamaya çalışırız ama herkesin sınav kağıdının farklı olduğunun farkına varmayız. Sürekli seni başka biri yapmaya çalışan bir dünyada kendin olabilmek başarıya giden yoldur. İnsan orijinal doğar, genellikle kopya olarak ölür. İnsan kalabalığı takip etmeye meyillidir. Çoğunlukla ses değil yankı olur. Çoğu insan aslında başkalarıdır. Düşünceleri başkalarının fikirleri, hayatları bir taklit, tutkuları bir alıntıdır. Ve ünlü bir sözün dediği gibi, çoğu insan 25 yaşında ölür ama 75 yaşında gömülür. Bu ne demektir? Kalabalığı takip eden adam genellikle kalabalıktan öteye gidemez. Yalnız yürüyen adam ise kendini hiç kimsenin gitmediği yerlerde bulur. Hayat bir kullanma kılavuzuyla gelmez. Bir anne, bir baba ve bir sürü hata ile gelir. Kendin olma cesareti göster. Çünkü zaten herkes başkası olmuş durumda.